Bu ne ya? Buz kesmiş her yeri. Ah Neriman ah. Günaydın Edoş'um. Bu Neriman Hanım gelmedi mi daha?
Günaydın canım. Gelmedi daha. Ne oldu?
Ya biz çok üşüyoruz. Neden yakmıyor kaloriferleri?
Gece söndürünce sabah ortalık soğuyor tabii.
E, o zaman gece geç söndürsün ya da sabah erkenden yaksın. Bak vallahi kızları örgütlerim. Yemin ediyorum isyan çıkartırım ha.
Tövbe yarabbi. Neriman Hanım gelince güzelce konuşursunuz.
Üşüyoruz ya. Kolay gelsin Edoş.
Sağ ol canım.
Ev gibi.